Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Demet Özdemir'in bugünkü tatil paylaşımlarını yayınlıyoruz. Güzeller güzeli oyuncumuz güzel geçen bir sezon sonrası tatile çıktı ve yorgunluğunu çıkarıyor. İşte sizler için Demet Özdemir'in bugün Instagram'dan paylaştığı tatil fotoğrafları. Güzeller güzeli oyuncumuz Eşref Rüya dizisiyle gündemde olmaya devam ediyor. Eşref Rüya'nın tatil yapmasıyla Demet Özdemir de tatile çıktı ve ikinci sezon bomba gibi geri dönecekler. Ünlü isimlerin yaz aylarında nerede nasıl tatil yaptıklarını görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.